Değil ışıkları. Ay yine kırıldı galiba. Ay, kırıldı yine. Bu ne ya? Oo şuna bak. Oo Barbie'nin evi. Aa böyle mi kapanıyormuş bu? Hiç de bilmiyorum ha çocuk. Ne yapıyorsun?
Bunu takmaya çalışıyorum. Kırık değil.
Takamadın mı?
Takar mısın?
Nasıl takacağız onu? Takıldı işte, takmışsın.
Oha! Bir defa yaptım.
<laughs> Yapmışsın, oturdu yerine. <laughs> Süper.
Ya bu
Oo harika yapmışsın ya.
da ütüsü yok. Ha, ütüsü benim odamda ama yukarıda.
Tamam gel ütüsünü alalım. Bu kalsın burada.
Gardırobun üstünde.
Bu kalsın burada.
Tamam, sonra bebeklerin şeyini yaparız.
Bırak. Tamam ütüsünü alalım.
Hadi gel.
Hadi gel, nerede ütüsü?
Ütüsü yukarıda.
Tamam. Bu ne ya burada? Ütü masası var. Oo. Nasıl bir ütü masası ya? Şuna bak. Ütü masası var burada ya. Oo çok güzel. Ay. Bu nasıl bir şey ya? Aa. Aa. Kırıldı galiba. İşte kırıldı. Kardeşimin galiba bu. Neyse o görmeden ben hemen buradan tüyeyim. Ne yapıyorsun?
Ay ellerine ne olmuş?
O ne?
Bilmiyorum. İp.
İp mi? Ya Masal burayı ne yaptın böyle sen?
Nasıl bir ip? Ne güzel çıkıyor.
Oha uzuyor. <laughs> Bu nasıl bir şey ya?
İstediğiniz kadar uzuyor.
Aa koptu.
Aa, aa.
<laughs> Gitti. Uzamıyor artık. Nerede ütü masan? Orada mı? Oradan nasıl bulacağım onu ben şimdi? Dur hadi bulayım bakayım.
Şuradaki el kutuyu.
Elsalı kutuda mı? Ütü mü var?
İkisinde de olabilir.
Tamam bakıyorum.
Bakalım. Galiba şunlar ikisinde birisinde.
Şuraya bak ya, oyuncağı dolu ya.
Sen şunu da indir, şu salıncak gibi şeyi.
Bunu mu?
Ha o değil. Onun altındaki.
Onu değil.
Onun altında da vardı. Eskiden var.
Tamam sen oraya bak hemen. Bak hemen onu ver bana geri. Onda bence yoktur. Çocuk oyuncağı, onda bebek oyuncakları var.
Evet yok. Koyalım.
Değil mi bebek oyuncakları?
Al.
Dur ver onu. Acaba al tut. Ağır ha. Çok ağır.
<laughs> Ne?
<laughs>
Oha içinde.
Ah.
Oy, ne kadar güzel şeyler var.
İçinde neler var?
Oha. Bu ne?
Oha neler çıktı içinde.
Oha abicim bu ne?
Amma oyuncağım varmış Masal.
Çok özlemişim bunları.
Tamam şimdi onlarla oynamayacağız.
Alırım.
Şimdi ütünü bul oradan.
Sonra alırım şimdi.
Şunlara bakın ya.
Çok şey var. Sonra oynarız.
Ütün yok ki burada. Ha burada dur dökme.
İçin.
Burada değil mi ütü?
Nerede?
Aa değilmiş.
Kurutma makinesi.
Burada var. Hepsini döktün mü bir daha koyamayız.
Ne? Bebek şeyi mi? Dökerim.
Dök. Ama hemen topla şimdi o zaman.
Allah.
İnşallah değil yani. Hemen toplaman lazım. Heh, burada yok. Topla şimdi onu.
Hayır. Şuralara bak.
Yok işte, topla.
Ya niye yok bu oyuncağım?
Ondan çıkmadı. Topla bakalım şimdi.
İçinde vardır.
Masal olamaz içinde. Topla, onun içinde onun şeyleri var. Hadi. Dağıttım burayı. Ben gidiyorum.
Bebek şeyim bile var. Oha.
Evet, hadi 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 hadi. İçini ters çevirdin. Koy onun içine. Topla, ben de yukarıdan başka çıkartayım oradan.
Şu şeye çıkar.
Tamam, çıkartacağım. Sen topla orayı. Onun içinde de ne var biliyor musun?
Annemin odasındayım.
Son bir bebek var onun içinde. Bebek buralarda yok değil mi?
Annemin odasında.
Buralarda yok mu?
O şurada.
Nerede? Burada kalmış. Bebek arabasını da koyalım yukarıya. Şunu da koyalım. Ya içeriden de ne sesler geldi. Abin nerede?
İçeride şey yapıyor.
Ne yapıyor içeride?
İçeride değil, kapıya çıktı o.
Kapıya mı çıktı? İçerideydi sanki demin.
Ben söyledim ona.
Allah Allah.
Kapıya çıktı dedim.
Oh.
Sonra o da alır.
Masal.
Aa! Aa!
Ne olmuş?
Kırmış galiba abim bunu.
Abim mi kırdı? Hii, kırılmış.
Galiba.
Getir, yapabilir miyiz onu?
Yapamıyor.
Of.
Tabii abi ya.
Abim kırmış. Nasıl kırmış onu?
Belki kameradan bakarız.
Kırmamış, çalışıyor ya. Güzel. Başka oyuncak alacak mı? Gel oyuncaklarından alalım hadi.
Gerçekten.
Evet, gerçekten oyuncak alalım.
Ben bir tane saklamıştım. <laughs> Evet.
Ne sakladın, oyuncak mı? Hadi. Bunu mu? Bununla mı oynayacaksın?
Evet.
Bu ne?
Ben bakalım nerede.
Bize gösterir misin? Barbie'nin evi mi? Hadi gel göster bakalım. Gel içeride göster. Gel içeride, içeride.
İnşallah abim gelmez.
Abin yok ki, abin mi geldi?
Ben
Aç bakalım görelim. Oo. Oo, çok güzel oldu.
iki katlısını alacaktık. Bunu ya da üç katlısını ama.
Ama bir şey söyleyeceğim, eşyalarımız yok. Hiç eşyamız yok. Gidip şey alalım o zaman. Barbie'leri alalım mı? Barbie'lerle oynamayacak mısın? Barbie'leri alalım.
Ben ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ne yapacaksın?
Ben böyle yapmak istiyorum.
Tamam, Barbie'leri, bebekleri alalım, gelelim hadi.
Tamam. Gel.
Aa, içeride yine acayip bir şeyler var ya. Bu evde de hiçbir yerde ses yok. Hayalet mi var içeride ya? Allah Allah, bunları kim kuruyor? Aa, bu demin kırılmıştı. Bu demin kırılmamış mıydı? Ben oynarken kırmıştım bunu. Nasıl kendi kendine oldu? Ay, yine kırıldı galiba. Ay, kırıldı yine. Bu ne ya? Oo, şuna bak. Oo, Barbie'nin evi. Aa, böyle mi kapanıyormuş bu? Hiç de bilmiyorum ha çocuk böyle. Kız oyuncakları ya. Oo. Dur şunu kapatayım da. Çok dağınık duruyor. Şurada dağınık durmasın. Heh. Çok güzelmiş ya. Neyse, dağınık durmasın, böyle dursun. Ben gideyim de odamda biraz oynayayım.
Masal neleri alacaksın şimdi? Hangi Barbie'leri alacaksın?
Sana sesler geldi.
Ne sesi ya? Sen de gayipten gayipten sesler duyuyorsun Masal. Korkutma bizi. Bir ses mes yok içeride.
Ben aldım.
Hangisi benim Barbie'm? Bu da benim Esmer benim Barbie'm olsun. O senin Barbie'n olsun. Başka bir şeyler var mı Barbie'lerin? Gel tamam, onları alalım gidelim.
Bir tane, bu da benim esmer.
Sonra eşyalarını alırız.
Bu da benim esmer.
Tamam, o da senin Barbie'n olsun.
Bu da esmer bak.
Hadi geçelim.
Bak esmer.
Evet, benimki daha esmer. Hadi geç gidelim. <laughs> Burada eşyalar ne oldu? Masal yine bozulmuş bunlar. Abin dışarıda diyorsun. Evde kimse yok. Masal kim yaptı bunları böyle? Oo, ben çok korkuyorum.
Belki abim gelmiş bizden sonra.
Masal odasında yok. Kimse yok.
Doğru.
Bunları kim yaptı böyle? Çok korkutucu. Masal ben kaçıyorum. Orada olabilirler, kaç. Kaç. Kim yaptı ya?
Bilmiyorum.
Ben çok korktum.
Demin ses geldi buradan böyle yürüme sesi, sonra kapı kapandı burada.
Ses mi geldi?
Evet.
Çok korkuyorum ya. Kim yaptı bunları böyle?
Hayalet.
Ya korkmamak lazım ya. Hadi sen önden git. Ben korkmuyorum. Sen önden git.
Ben şurada görünmez.
Sen önden git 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 git.
Ya, sanki bir şey söyleyeceğim.
Önden git. Sen önden gitsene. Ha.
Belki orada görünmez hayalet olabilir.
Hayalet mi olabilir? Oy. Hadi yapalım, oynayalım madem ya. Şunu tekrar düzeltelim ya. Üf. Aç onu.
Tamam.
Nasıl yapmışlar onu? Kim kapatmış ki onu? Ha. Korkutuyorlar bizi ya.
Abim yapmış olmuş.
Abin nasıl yapacak? Abin dışarıda top oynuyordu.
Evet. Ben camdan bakıyordum ama.
Top oynuyordu. Abin yok. Allah Allah.
Ben yapayım mı?
Ben dur, bu Barbie'nin takıları falan vardı. Onlar nerede? İçeride mi hepsi?
İçeride bence getirmeyeyim ya.
Getirelim hepsini, Barbie'lerle oynayalım işte. Dur bunu da açalım böyle.
Tamam.
Askılıklarını açalım. Bu nasıl takılıyordu?
Bunlar ama onların toparlaması çok hiç kolay değil. O sabaha kadar sürer değil mi?
Tamam gel. Sürsün. Hadi gel gidelim gelelim hemen. Barbie'leri de senin Barbie'n nerede? Onu da koy oraya.
Tamam.
Hadi gel geçelim içeriye.
İnşallah yine şey olmaz. Şunu şöyle koyalım mı?
Bir şey olmaz. Tamam öyle kalsın hadi.
Ben böyle koyalım.
Masa bırak gidelim. Alalım Barbie'nin eşyalarını alalım. Çok eşyası var mıydı?
O kadar yok.
Bu nasıl bir şey ya? Odaya bak yine düz. Aha, hayaletler mi var? Ay. Çok korkarım hayaletlerden. Çok korkuyorum ben hayaletlerden. Ya Masalla babam olsaydı keşke hiç korkmazdım ya. Ay kim yaptı bunları ya? Uf, şunları düzelteyim de tekrar şey yapayım şunları. Dur. Şunları şimdi kapatayım şöyle. Ya etrafı dağıtıyorlar. Kim yapıyor bunları ya? Hayaletler. Etrafı dağıtmayın bak.
Etrafı dağıtmasınlar ya. Şunu kapatalım. Şu Barbie'leri de şöyle koyayım da kalsın. Şunu götürürüm sonra. Hop, bunu da böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Sonra götürürüm bunları içeriye. Of, evi dağıtmasınlar ya. Kızacak babamla Masal çok kızacak evi dağıtıyorlar diye. Masal Barbie'nin şeyleri. Ha, şunlar mı? Bunun içindekiler mi Barbie eşyası? Evet, bunun içindekiler Barbie'lerin eşyaları değil mi?
Çok büyük değil mi?
Evet, çok büyük, şuna bak. Hadi gel geçelim, açalım içeride.
Şunu alalım bari.
Yok yok, onu alma.
Bence de.
Barbie'nin şeylerini alma.
Daha
Tepende taşıyorsun, hadi geç oynayalım. <gasps> Masal. Bence hayaletler var.
Şuna baksana.
Masal. Buna bak. Barbie'nin oyuncakları dolu. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne kadar?
Bunlar nasıl böyle oldu?
Bilmiyorum.
Birileri ne yapmış bunlara ya? Bu arada ben çok korkmaya başladım evde artık. Sen korkuyor musun?
Ben de Allah çok korkuyorum.
Ya ben sağa sola arayacağım Masal. Şunların altına bakalım. Şuralarda birileri mi var bakalım.
Yastığın arkasına.
Yastığın arkasında ne arasın?
Görünmez olabilir, görünmez.
Of ya, gel oynayalım birazcık o zaman. Bari unuturuz bazı şeyleri.
Bu Barbie hem bu Barbie evde alttaydı.
Oynayalım. Bu Barbie'ler yerdeydi. Bu açıktı. Kim yaptı böyle burayı?
Hem bu dümdüz değildi, böyleydi.
Şuna bak. Evet. Kim yaptı böyle ya? Çok korkutucu olmuş ya. Bir oyun oynayacağız, bir oyun oynayamadık ya.
Hem burası da yamuktu. Ya evet ya.
Aa, beni bunlar hayalet sanıyorlar. Evde yok sanıyorlar beni. Şimdi göreceksiniz. Sizi korkutacağım. Korkudan altınıza yapabilirsiniz. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Şurada kapat. Masal döktük. Bunlara bak ya. Çok güzel değil mi? Oynayalım mı? Değil ışıkları. Hadi. Oh, oh, Masal. Masal senin odanın ışığı yanıyor sadece. Kaç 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 kaç. Hayaletler var galiba. Hayaletler var. Hayaletler var. Hayaletler var.
Ben
Hayaletler var. Işıklar söndü bir anda. Ay.
tara kaldım.
Ya Tara ne yapacağız? <laughs> Manyak, korktum ben. Çok korktum. Sen korktun mu?
Ben de.
Masal kim kapattı ışıkları? Tek burası yanıyor. Senin odanın ışığı yanıyor sadece.
Ben demin camdan baktım, abim yoktu. Abim yapmış olmaz.
Abin nasıl yapacak? Abin dışarıda diyorum sana ya.
Doğru. Ama bak.
Ya çok korkuyorum ya. Of. Masal kim yapmış olabilir? Işıkları kapattı birisi. Dur bakacağım. Gidelim mi?
Hayır.
Gidelim mi bakmaya?
Çok korkuyorum.
Çok korkuyorum.
Dayanamıyorum. Ya bir şey söyleyeceğim.
Hı? Ya var ya, kim yaptı bakacağım. Bakacağım.
Ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
Korkmadan bakacağım. Aa, ışıkları yakmışlar. Aa, ışıklar yanıyor şimdi de. Masal. Işıklar yanıyor.
Ben geldim. Elime bir şey.
Masal kim yapıyor bunu ya? Üf, çok korktum ya. Demin ışıklar kendi kendine sönüp yanıyor bu evde ya.
Ben de ne yaptım söyleyeyim mi?
Ne yaptın?
Şu ışığı aldım dövmek için.
Ha, o ışığı yakabiliriz.
Ha, bence de.
Evet.
Bak yapıyor.
<coughs> Yanıyor mu?
Aa, yanıyor bu ışık.
Pili bitik ama yine kullanırız.
Tamam, burada koyalım. Elektrikler gidince eğer ki tekrar giderse hangi hayalet yaptığını hemen buluruz. Hemen görebiliriz değil mi?
Çok korkuyorum.
Evet. Masal yakalarız. Işıklar gidince. Ver bakayım bu nasıl bir şeymiş ya. Ne yapıyorsun? Dondurma mı o? Oh! Masal yine gitti ışıklar. Masal, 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 Masal kim yapıyor? Tut ışığı, tut, tut. İçeri gidelim, içeri gidelim. Kim yaptı Masal? Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Koş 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 koş. Burada ışık gitmiyor ya. Niye burada gitmiyor acaba ışıklar?
Anlamadım.
Ya burada ışıklar gitmiyor. Ben de anlamadım bir türlü ya. Hep içeride ışıklar gidiyor. Burada ışıklar gitmiyor. Kim yapıyor Masal bunu? Çok korkunç.
Baba, partinin arkasında birisi var.
Nerede? Buradaki perdede mi? Kim var? Aa, yakalandım, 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 yakalandım. Pardon. Ay, yakalandım. Her şeyi ben yapıyordum. Bizi çok korkuttun sen. Sen niye bizi korkutuyorsun? Bizi niye korkutuyorsun? Efekan'a bak ya. Sinir.
Çok korkuttun Efekan beni.
Ay. Ya seni korkutmak için zaten ben yaptım. Geldim buraya saklandım hep. Sizi nasıl korkuttum ama? <laughs>
Bir daha öyle yapma.
Altınıza ettiniz değil mi? Aa, çok korkuttum. Sinir ediyor beni ya. Yürü içeride oynayalım artık.
Oynayalım ya.
Biz de korktuk, neler oluyor dedik ya.
Oyuncak alabilir miyim bir tane daha?
Tamam alırız hadi. Ben sinir etti beni ya.
Tamam hadi. Beni sinir etti ya.
Hadi ışıklarla gidelim. Çok korktuk ya.